Nathan. Hadi yazsanıza.
O parka gidiyoruz şimdi.
He he he. Parka.
Parka.
Çeşme hal. I'm whining. Yarım saat bekliyorum. Ne yapıyorsun? İşte Türk kafası. Birazdan buna bineceğiz.
Yani yapacak bir şey yok.
Sen var mı kızlar?
Arkada da fark ettiniz.
Haydi haydi.
Korkudan ay Vine'ım geldi.
I'm whining. Matt is whining. Burası Manhattan Beach. Aha da heykel. Nerede ölük heykeli? Çok meşaleyi. Ayık olun. İzlemeye devam. Çok güzel ya. Şehre aşık oluyorum. Şu an ödüm koptu. Hanım kızlarımızın araba kullanışı. Buyurun geçin. Maganda kızlarımızın kullanışı. Ağzına sıçarım, getirtme beni oraya. Genç bir bayanın yapmaması gereken en önemli şey. Sen ne yapıyorsun? This is Abdullah.
Kardeşim doğum günün kutlu olsun.
Canım. Bugün Batucuğumun doğum günü. Lan neden? Amına koyayım, biz dün ne yaptık? Bana bir özet çek. Şaka yapıyorsun. Kim? Ben mi? Ha siktir. Bak. Kız Eda, Hakan'ın son Vine'ını gördün mü? Resmen plakası kalktı yani. Nejat'la Sina süper. Ya ama Hakan ya. Topuklu giymeyince güzel durmuyor. Ne yapayım, boyum kısa. Hep böyle yapıyorsun. Vine'larım çok komik. Sayfama bakar mısın? Beni de takip eder misin? Diyenlerin saçına sakız yapıştırıyorum. Ya aşkım ya, Berkecan'ı mı kıskanıyorsun? Yani biz yıllardır arkadaşız onunla. Yani tamam birkaç kere öpüştük de. Erkeklerin en çok yediği yalan. Yemek yaparsın, harika bir sofra. Ama onu aslında başkası yapmıştır. Ev yemeği. Direkt sende. Edo Şokan'ı gördün mü? Ferrari yapmış. Bir de manitaya kullandırıyor. Havalım ya. Playboy. Aynen onunla akmak lazım. Bende. Alo. Hakan ne haber? Akşam sahne varmış. Bir Berkcan alacak bizi. Yat lan. Abi Berkcan'a bitiyorum. Eda çok kötüyüm şu an. Berk araba aldı. Plakası Buse yapıyor. Kızım sevmiyor beni ya. Baba ne yapıyorsun? Biz Eda'yla uyuyacağız şimdi. Çok yorulduk baba bugün. Kapıyorum telefonu. Annemi öp. Ne iyi ettiniz ya? Hadi içiyorum. Şerefinize. Götür. Kim takar ve Emre'yi? Seviyor oğlum. Emre. Eda lastiğini 0443. Kesin boynuzu çaktı. Ya Eda ne yapacağım ya? Anneannen mi hastaydı? Lan senin sevgilin yok mu? Ne yazıyorsun karıya? Çok kaşarsın ha. Rospo. Oğlum sen de çok yakışıklı. Kızım bitti diyorum, sen bana inanmıyor musun? Al bak numarayı da siliyorum. After this. Eda oğlum. Obi ne haber? Sana da iyi bayramlar. Ay kız kalamam. Pazarda öleceğim. Seneye seneye inşallah. Allah Allah, kim acaba? Oğlum ne oldu sana?
Gece oldu mu?
Merhaba, benim adım Muhittin. Bana herkes sahip olamaz. İyi bir daşak lazım. Kız Eda, yarın sınavda ne yapacağız? Bende de not yok. Abi mecbur şişko Selin. Selin ne haber? Ne kadar zayıflamış. Anne tarafım İstanbul sosyetesi, baba tarafım Karamanoğulları aşireti. Görgüsüzlüğüm ve asaletim bundandır. Hakan'cığım, Manhattan'dan öpüyorum tatlım. Seni çok seviyorum. Fakat bu aralar Nejat ve Sina favorim. Yani cicişler, yazıklar olsun size. Justin Kezmanlara hay demedi. Sizi beğeniyorsunuz.
Kapa kapa. Nazife kızım neredesin? Sonra görümce geç kaldı diye laf edecekler. Altınları al altınları. Nazife. Kız dedi aklıma ne geldi? Geçen haftaki cuma günü tanıştığımız Rena'daki çocuktan hiç çıkmadı mı? Be. Kızım adı neydi onu unuttum. Selin. Seni çok özledim. Bak sana Amerika'dan ne al? Çok işine yarayacak. Zayıflama hapı. En etkilisinden. Canımsın. Türkiye'de misiniz? Canınız mı sıkılıyor? Manhattan'da değil misiniz? Ezik misiniz? Bize ne amına koyayım? Edoş akşam locayı çaktın mı? Merve'ye söylemedin değil mi bak? Karıyı geçen hafta tuvaletten kaldıramadı. Nasıl kıstı? Abim avda. Rus kızı avında. Çalış çalış. Kız bitti bitti şu an bitti. Akşam sende. Öyle bir para var ki mekanı kapattım.
Mekan bizim kıza.
Ay, Fener'in maçına mı gideceğiz? Ben bir tanesini Hakan. Lobutonlarımı giyeceğim. Niye ki? Maça giyinmez mi? Çok havalısınız. Sokakta duruyorsunuz. Çok havalısınız. Dükkanın ezikleri. Arabada koparım daha iyi yani. Geçen Eda ile oturuyoruz. Kübra geldi. Burnu Allah Allah olan. Estetik olmuş. Böyle gez sümüğü görünce. Beni sevmek zorunda değilsin. Vine'larımı zorla da izletmiyorum. Bana ana bacı kayıyorsun ya. Senin karakterini ortaya koyuyor. I don't care. Siz kopya çektiğinizi mi sanıyorsunuz? Burada Ayhan abiniz harikalar yarattı Hums'ta. Duruyor adamı. Ölüme giderken yaralı. Oyna oyna. Çok Vine çekiyorsun. Bu kadar konuyu nereden buluyorsun? Diyenlere cevabım 21 yaşındayım. İstanbulluyum. Erkekler sağ olsun. Edoş eminsin değil mi? Kesin Reyna'da değil mi bak? Yanıma Ezik Emre'yi aldım. Hiç yoktan iyidir. Kandırmam lazım. Kızım ne görüyorsun?
Buse babaannen ölecek.
Ya kızım yerim babaannemi ya. Berk yok mu Berk? Aman da bir Berk'im. Diyoruz. Eğleniyoruz.
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.